Nerede lan göster.
Aha burada lavuk.
Ne?
Aa bıçak attı bana şerefsiz usturayla.
Nerede lan?
O, e, otoparkın en arkasında.
Aa! Lan ben de ben de ben de bıçak atacaktım biliyor musun?
Aa Emre'yi de aldı lan.
Dalga geçtim. Ben de bıçak atacaktım biliyor musun? Bıçak gidiyordu orada.
Oğlum şans eseri yok. Çukurun içine atladım.
Solda abi solda.
Adam bıçak salladı bana. <laughs> Solda abi aşağıda. Dikkat et. Arkaya pusmuş olabilir.
Ah be. Taşak geçiyordun ya ne güzel.
Oğlum ben de boşluğa atladım bilerek makarasına bıçak atınca adam o aşağıdaymış zaten. Kesti bizi direkt.
Devam mı buna?
Ne
Şimdi abi
Yoksa
atabiliriz?
Safranbolu değsek mi ya?
ne yapalım? Düğün mü yapalım? Hadi lan, dün düğünde başaramadık.
Bir düğün abi bir düğün yapamadık. Bugün bir yapalım. İçimizde kaldı be.
Aynı, aynı içimizde kaldı.
Eyvah sevmediğim bir bölüm.
Bir kurtlarımızı dökelim.
Ah.
Dın dın dın. Düğün, düğün salonunda bir kurtlarımızı dökelim abi. Vallahi.
Korktuğum bir map.
Allah, Bismillah diyeceğiz, dalacağız oğlum.
Bismillah.
Korkunun korkudan yok.
Ece'yle faydası yok.
Ha o yok. Bir de korkudan korkan adam hiçbir şey elde edemez.
<laughs>
Üşenenin
Bir de
Evet.
ha, korkan ha bırak ha o da var, doğru söylüyorsun.
korkanın çocuğu olmaz abi.
O,
Bir sürü bir sürü şey var.
<laughs>
bir sürü şey var yani, her şeyi
<laughs>
Bitmiyor.
O zaman Allah ne verdi dalıyoruz abi.
dalıyoruz. Öyle bir dalıyoruz ki adamlar karşılarında kim olduğunu şaşıracaklar. Bir bizi görecekler.
Abi Fatih Terim gibi yap abi. Fatih Terim gibi. Taktik maktik yok abi.
Aynen dalıyoruz ya.
Bam bam bam.
Bam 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 abi.
Ya nerede gördüyseniz sıkın.
<laughs>
<laughs>
Kapısına kapısına.
Kafalarını sıkın. <laughs>
Kapısına kapısına.
Bomba bölgelerini koru.
Ben bir otopark gideyim ya.
Hadi yavrum. Sen bir otopark, evet bir kişi otoparkta, iki kişi gitsin oraya. Bunlar şimdi
Bak şunu. Bende acayip ping var ha.
Az buçuk olur ya.
Oo adam çıktı mı şerefsiz?
kapalı. Bir kişi geliyor, öldürdüm.
Kapalı mı?
Hı hı.
Aldı.
Kapalı mı? Abi kendi base. Kendi base'inde.
Hadi onu onu bitirirsin.
Ben bir onu alayım.
Kırmızı bere.
Alırsın oğlum onu.
Aa.
Helal ke.
Hadi bakalım. Bir de kapalı vardı abi.
Evet. Evet.
Ee,
Oradan adam gitmiştir ama çoktan. Ee,
Aynen öyle.
bence pastaya gidiyor. Bence pastaya kuruyor şu an.
bir, bir kişi kaldı ya. İkiye birsiniz. Dikkat edin. Se, se, ses vermemeye.
E pasta yok.
Ön, ha, Saf, Safir'de bizim adam varmış.
Evet abi o bizim.
Barbossa. bin dokuz yüz dört.
Otoparka kuruyor bence ya bu. Bu hala otoparka kuruyor.
Bende niye bu kadar ping var ya?
Bakayım senin pingine. Helal be.
Zula kazandı.
Barbas.
Helal.
Bar. Dal.
yüz yedi ping oldu.
Bomba bölgelerini koru.
Güzel, ben bir yine otoparka yardırayım.
Otopark. Ben de şu kapalı bir
Otopark iyidir ya.
Otopark
kapalı olayına gireyim ben.
Tamam gir abi en boktan kısmı.
Ben de buradan bir dalayım.
Otopark sniper abi.
Ulan şerefsiz yakından sniper aldı.
Otopark sniper. Otoparkta var bir tane sniper.
Otopark sniper. Bir tane daha attı otopark sniper.
Ka- kapalı bir kişi.
Ah siktir, Fahri abi oluyordu ya.
Bir çak oradan. Emre hadi. Helal.
Emre alırsın oğlum, helal.
Aldı.
Emre alırım derse alır. Alırım derse alır.
Aa. Pingi vardı.
<laughs>
Gladio kazandı.
Ee, Emre.
<laughs>
Pingi vardı be.
Alamadı.
Bomba bölgelerini koru.
Ya bak yavrum.
Otopark gelsin benimle biri ya otopark.
Ben otoparka geliyorum, sniper açacağım.
Açıkta biri var, sniper bakıyor.
Ah be, ben de ona çaktım, o benden önce çaktı be. Aferin Emre, helal.
Biri hayvan gibi koşuyor.
Aynen.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. İkisi, ikisinin de base'de canı az. İkisinin de base'de canı az abi. Yüzde bir falan.
Emre aldı birini.
Bak diğerinde de öyle abi. Fahri abi. Aa.
Bir kişi kaldı.
Fahri abi biri daha orada. Fahri abi biri daha orada.
Nerede?
Base'deydi.
Otoparkta, otoparkın çıkışında.
Otoparka gitmiş.
Emre yanında hatta.
İki kişi.
Alırın.
Tamam.
Zula kazandı.
Alırın dersen alırın.
Çok iyi be.
Vururum.
Bomba
Güzel infolar.
Fa.
bölgelerini koru.
Benim oyun yine dondu ha. Ne oluyor oğlum?
Aynen sen de.
Aynen bende de bir girdi drop. Drop girdi.
Öf. Oo, iki kişi sniper gençler, otopark sonu.
Nerede? Kapalıda.
Otopark sonunda iki sniper.
Kapalıda aldılar. Fahri abi kapalıda aldılar.
Evet, kapalı indirdiler bizi aşağıya.
Dur.
Bak, otoparkta geziniyorlar.
Dur dur.
Oy, Emre de gitti.
Siktir git.
Bıçak atmaya çalışıyor.
Boka bak.
Yani Allah var ya. Kırmızı bere var lan karşınızda sizin.
<laughs>
Ne zannediyorsunuz?
Hiç.
Hadi team, team kill yok mu şimdi? Senden bir team kill. Kuruyor, bir efekt verdi.
Hadi bakalım. Abi sniper var be.
Ses verdi birisi pastanın orada bomba kurma yerinde.
Evet. Evet.
Helal ke, helal ke.
Helal be. Helal be Emo.
Sağında mı ses alıyorum bir yerde bir şey yok.
Sağda üstte tepede galiba Emre.
Hep aynen, aynen bak.
Zümrüt'te mi? Zümrüt'te.
Tepe üstte.
Hayır,
As
Gladio
hayır.
arkadan geldi
kazandı.
Aa, hayır be.
be.
Arkadan da geldi be.
Adam arkala, arkadan geldi.
Aynen abi.
Bomba bölgelerini koru.
Salih abi öğretmiş abi buna shift tuşunu.
<laughs> Salih abiniz hasta oldu o tuşu öğretesiye kadar.
<laughs> Solda var biri. Aa, Fahri abi almış. Diğer lavuk nerede?
Bakıyoruz etrafa.
Hadi lan bu çocuk.
Bizim base'de galiba ya. Bir bakayım ya.
Zula kazandı.
Alırım aklını Mike.
Alırım, alırım anahtarını.
Helal.
Bomba bölgelerini koru.
Evet, başa baş bir mücadele oluyor.
Koruyalım bakalım.
Tempo tempo.
Tempo tempo.
Otoparktalar.
Hepsi mi?
Dur bakayım ses. Dur ses var şu an ama. Fahri abiymiş.
Sniper.
Fahri abiymiş ya.
Yine Boru on iki var. Otopark diyorum.
Abi açık kapısında gördüm. Birini dur bakayım.
Ee, hepsi otoparkta.
Dur dur.
Oğlum otoparkta hepsi lan.
Tamam.
Helal lan.
Uy, üçlü.
Uy.
Üçlük bir attım kapısına. O güzel yedi
Bir Türk
Evet, Berre çıldırdı.
kapısına güzel bir.
adam nerede şimdi var ya buralarda.
Aa burada.
Ne ora neresi?
Aa dur lan.
Neresi orası?
Kendi base'inden kaçıyor abi.
Korkak tavuk. Mıhlayın.
Var.
Zula kazandı.
Yeah.
Red Bere Red Bere işi bitirdi.
Bomba bölgelerini koru.
Bitirdik ya.
Bomba bölgelerini korudu.
Aa adamlara bir kişi daha katıldı.
O nasıl oluyor?
Hile yapıyor lan adamlar.
O nasıl oluyor? O nasıl oluyor?
O adam
İki
Oğlum harbi nasıl
a, aynı
tane Ice Cold var.
oluyor lan?
aynı adam. Aynı adam iki kere otoparkta.
Abi bir göstersene tava basıp. <laughs>
Yani şey ya o, o adam bir daha oyuna girdiği için öyle gösteriyor.
İki Ice Cold var. A F K galiba ya. A F K kaldı herhalde. Nerede ya? Aa.
Vur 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 vur.
Ulan alamadım adamı.
Helal
Oyun
Aa!
helal.
dondu be.
Oyun dondu. Bana da drop girdi.
Ulan alamadım adamı be. Sinir bozucu bir durum.
Ah be ba.
Sunucudan kaynaklanan bir şey ya herhalde.
Emre'nin olduğu yerde iki kişi ya.
Dur dur.
Hadi lan Emre alırsın.
Şşt.
Biri koşuyor.
Kanka otoparkta bu bomba. Otoparka kuruyorlar bombayı galiba.
Aynen otoparkta iki kişi.
Şu an kuruyor olabilir. Aa, pastada mı? Pastaya mı kuruyor? Pastaya bak pastaya.
Pastaya bak pastaya.
En dipte bir ses aldım.
Ha?
Ya.
Aa.
Helal lan. Oradan kafadan aldım.
Biri daha orada galiba ya.
<clears throat>
Emre niye bu kadar donuyor ya?
Acayip donuyor Emre.
Hmm.
Pingi yüksek mi bunun?
Kim?
Yo düşüyor.
Üü, benim yok. Benim bizimkiler yüksek. Bizimkiler bizimkiler. O yüzden güzel oynuyor.
Bizimkiler benimki yüz yetmiş yedi.
Bomba kuruldu.
Benimki üç yüz on yedi.
<laughs>
Otopark.
üç yüz on yedi ping de oynuyorum ya.
Kafayı yedi.
Otopark.
Ben de öyle. Bir kişi oyundan ayrıldı karşıdan.
Hı. O adam zaten A F K'dır ya.
Bak.
Uf.
Gladio kazandı.
Haydi. Neyse alırız ya.
Bomba bölgelerini koru.
Kimse yok adam. Bir şey takıldım. Abi açık. Şey kapalı. Kapalı bir kişi abi. O da orada. Fahri abi alır onu zaten ya.
Bir kişi. Aa, öldü mü?
Ha tamam abi onu ben alayım kız.
Otoparkta mı?
Kendi base'inde.
Ben bir koşayım da. Yok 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 kendi base'inde ya.
Kendi base'inde bu adam. Bu adam kendi base'inde.
Şurada bir yerdeydi ya. Nereye saklandı bu? Pastaya gitti galiba. Aa burada lan. Oyunum dondu. Canı çok az be. Oyunum dondu.
Nerede lan?
Kapalı.
Drop gir. Abi karşına çıkacak. Karşına karşına çıkacak. Oğlum öyle alırsın lan. Oğlum tabancaya geç. Lan oğlum alsana şunu.
Lan ne oluyor oğlum?
Zula kazandı.
Adam havada uçuyor. Acayip drop girdi ha.
<laughs> Drop değil, pingin yüksek.
<laughs> Adam duvardan duvara sekiyor.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka adam duvardan duvara sekiyor.
Pingin yüksek.
<laughs> Hani Matrix'te bir sahne var ya. <laughs>
Aynen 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 öyle oldu abi adam. <laughs> Şaşı oldum ya.
Ulan adamı alamadım arkadaş, delireceğim ya.
Oğlum adam adamlar nerede? Yani ateş eden kim mesela?
Nerede harbiden?
Otoparkın oradaydı en son.
Pasta da galiba ya biri. Bakayım.
Zula kazandı.
Bizim o ele,
Devre.
Ne oluyor lan?
açıldı millet ya.
Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Roller değişiyor.
<laughs>
Aa, bana kaç kaç sonradan geldi Zula kazandı.
Allah Allah.
Bombayı kur ve patlat.
Valla. Discord'dan Zula kazandı diyor, benim oyun devam ediyor hala.
<laughs> Oyun bug'a girdi ya.
<laughs> Valla. Allah Allah.
Short. Base. Base.
Pasta bakayım.
Oğlum pastada kimse yok lan. Bunlar ne iş?
Bunlar otoparkta ya. Kur abi bombayı pastaya ya.
Bak sis atıyorum.
Ben kuruyorum.
Sis atıyorum kur.
Ben kuruyorum abi pastaya.
Sis attım kur.
Lan. Lan internet bağlantısı koptu. Eyvah. Heh dur kuruyorum abi.
Sis sis attım.
Tamam kuruyorum.
Bomba kuruldu.
Bomba kurun.
Tamam. Tamam.
Bombayı kurdular.
Otoparkta galiba ya.
Otoparkta otoparkta.
Tamam,
Köşede.
Nerede? Benim burada mı?
tamam aldık lan.
Emre çatışıyor.
Bu maçı da aldık be. Şu el çok
Açıkta mı?
çok kritikti bu el. Sağımda galiba.
Oğlum adam nereye kaçıyor?
Ulan bizi aldı be. Kafa aldı la bu.
Oğlum aa oyunuma drop giriyor ya.
De hareket et, donuyor şu anda görüntü.
Allah Allah. Biri mi? Beklesene. Abi bakayım.
Oha Emre, senin pingin dört yüz yetmiş beş oldu. Benimki de iki yüz yirmi dört.
Zula kazandı. Bombayı kur ve patlat.
Kalk. Ben bir şey takılayım da şey tak şov. Açığa gideyim de.
Kar doksan sekiz mi alalım illa, onu mu istiyorsunuz yani?
Üü.
Ha birine çaktılar kapı falan.
Çıkma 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 çıkma. Otopark çıkmayın.
Değil mi?
Aa internet bağlantısı koptu ya.
Oğlum oyunda öyle böyle ping yok ha.
Evet. Sunucuda bir sıkıntı var.
Oda, odanın içine attı lan beni.
Drop yiyor. Drop yiyorum ben şu an.
Beni koruyun lan. Bomba kuruyorum.
Nereye abi?
Bomba
Pastaya mı?
Pastaya.
kuruldu.
Ay öyle desene abi. Abi kendi bezimize girdi adam.
Oğlum pastada adam, pastada.
Aa. Pasta da pasta pasta pasta.
Pastaya koş, pastaya çözmesin.
Pasta koş.
Solunda. Solunda bak. Sisin içinde.
Lan sise sık, sise sık, sise sık, sise sık.
Sis, sise ateş et.
Sise ateş et, sise, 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 sise.
Sisin içine ateş et.
Sise, sise. Lan ne yapıyorsun? Sise.
Bomba imha edildi.
Abi.
Gladio kazandı.
Ay geç kaldım ya.
Oğlum hep sis dedik ya. <laughs> Hep.
Sis dedik ya
Bombayı kur ve patlat.
Şarjör çekiyordum abi o sıraya.
sana. Şarj.
Şarjör şey oldu.
Boşa sıktığın için şarjör sıkıyordun. Az.
Değil, adamı yaraladım da geç kaldı sonradan. Ah be oğlum.
Hmm.
Şarjör mü geldi? Nereden aldılar lan adamı? Ah be, sonunda aldık.
O, otoparkta var mı lan?
Bişkin beni koru, Bişkin. Bişkin beni koru, pastaya kuruyorum bombayı. Aa geldi geldi geldi. Düğün salonunda. Kapalıda.
Hastaya mı kuruyorsun? Ay be Emre be.
Bomba kuruldu.
Efendim?
Yozgatlı reis nereden çıkacak bakalım.
En dipte bak, sesini aldım şurada.
Zula kazandı.
<laughs> Vermiyor bu numaraları adama.
G G.
Bombayı kur ve patlat.
Bu elden sonra bitiyor.
Sis attı uyanık.
Hadi bakalım.
Beni vurup bombayı
<laughs>
doğru tahmin.
Çakal. Oğlum ne oluyor? A F K bin iki yüz ya.
Pasta geliyor, pasta geliyor, pasta geliyor, pasta geliyor.
Oyunu kazandık galiba. Nereden ateş ediyor lan adam?
Bitti ya bizde oyun. Nerede bu? Allah otoparkta herhalde ya. Nerede bu?
Nerede bu lavuk ya?
Bıçak atalım mı lan? Toplu şekilde.
<laughs>
Bence de bıçak gidelim mi abi?
Nerede lan
Aa
Aa buradan da geliyor.
göster.
burada lavuk.
Ne?
Aa bıçak attı bana şerefsiz usturayla.
Nerede lan?
O, e, otoparkın en arkasında.
Aa! Lan ben de ben de ben de bıçak atacaktım biliyor musun?
Aa Emre'yi de aldı lan.
Dalga geçtim. Ben de bıçak atacaktım biliyor musun? Bıçak gidiyordu orada.
Oğlum şans eseri yok. Çukurun içine atladım. Adam bıçak salladı bana.
Solda abi, solda.
<laughs> Solda abi aşağıda. Dikkat et. Arkaya pusmuş olabilir.
Ah be. Taşak geçiyordum ya, ne güzel.
Oğlum ben de boşluğa atladım bilerek makarasına bıçak atınca adam aşağıdaymış zaten. Kesti bizi direkt.
İki kişi. Zula kazandı.
<laughs> A- aklını kaybetti adam ya.
Maçı kazandın.
<laughs>
İntikamınızı aldım. Ne yapayım?